Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beni kim stalkluyor, kim gözetliyor diye bir açılım yapmayı düşündüm. Çünkü biraz değişiklik olsun istedim. Sürekli kalbimdeki kişi ya da ikiz alev açılımı olmasın dedim. Ee, bir saniye müziğin sesini ayarlayayım. Ama onun öncesinde bir duyuru yapmak istiyorum. Videolarıma olan ilgi için gerçekten çok teşekkür ederim. Ben açıkçası bu kadar izlenme ilk etapta hiç beklemiyordum. Yani olsa bile sonradan olur diye düşünüyordum. Yani bu kadar beklemediğim için de açıklama yapmayı gereği duymamıştım. Ama şimdi artık açıklama yapmayı yapma gereği hissediyorum. Ee, kanalımda izleyen kişilerin istatistiklere baktığımda yüzde seksen yedisi abone olmayıp izleyen kişiler. Ve alma verme dengesi adına abone olmayı unutmayın diyorum. Abone olmanızı rica ediyorum sizden. Ee, bir de ekstra olarak bireysel açılımlar için ya da tarot eğitimleri için bana ulaşmak istiyorsanız, evet ben Instagram hesabıma açılım, e, açıklamaya yazıyorum ama Instagram kullanmayan, kullanmayan kişiler için e, sizin tavsiyelerinizi açığım. Şimdi ben açıkçası kendi telefon numaramı başka hattım olmadığı için ulu orta çok yazmak istemiyorum. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Siz yoruma yazarsanız ben size hemen telefon numaramı yoruma yazabilirim size cevap olarak. Siz bana mesaj attığınızda WhatsApp'tan hemen silebilirim. Böyle bir şey olabilir. Ya da genelde yorumlara hemen bakıyorum. Bu yüzden siz yazabilirsiniz. Ben size kaydettikten sonra hemen silerim. Ya da başka bir çözüm yolu varsa bunu yorumlara ekleyebilirsiniz. Buna açığım. Eğer Instagram'ınız yoksa ve bana ulaşamıyorsanız bireysel açılım ve tarot eğitimleri için. Tarot eğitimleri için de kontenjan oluşturacak sayı, bu sayıya ulaştığımızda e, başlayabiliriz eğer siz de isterseniz, böyle bir şey düşündüm. Evet, şimdi e, deste seçeceksiniz. Ama yani sadece birini değil de hepsini de izleyebilirsiniz ya da iki tanesini de izleyebilirsiniz. Yani bu e, kaderimdeki kişi kim gibi bir açılım olmadığı için e, birkaç tane de izleyebilirsiniz. Tek bir tanesine çekilemediyseniz eğer. Ay taşı birinci deste. İkinci deste kocaman bir ametist taşı. Üçüncü deste de sitrin. Ben bir kameranın açısına bakayım ve başlayalım. Tamam. Birinci desteğiyle başlıyorum. Bakalım burçları nelermiş bu insanın.
Ee, burada dört gruptan üçünü verdi. Toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Ee, su grubu yengeç, akrep, balık olabilir. Ya da hava grubu kova, ikizler, terazi olabilir. Ama bu illa güneş burcu olmak zorunda değil. Ee, ay burcu, yükselen grup, yükselen burcu ya da özellikle e, Venüs burcu olabilir. Burada böyle söylüyor. Bu kartları sadece ben burç için seçtim. Burada yani yoğunlukla erkek veriyor sizi stoklayan kişiyi ama kadın da olabilir tabii ki. Yani burada erkek diye tutturmuyor. Çünkü burada kadınlar da var. Öyle söyleyeyim size. Hatta gerçi ben bunları yorum için çekmemiştim. Eğer burada çıkarsa söylerim diğer şeyleri. Şimdi bu kişi şöyle söyleyeyim size. Bir dakika diğer kartlara da bakayım. Evet ya, direkt zaten düşünen adamı <laughs> verdi. Ama burada birkaç olasılık var. O yüzden bir saniye. Evet, evet. Evet, şimdi burada şöyle bir şey var. Burada bir de şu desteden de üç kart seçecektim. dört kart atmıştı. Şimdi sırayla gidelim. Bilgiler bir anda akmaya başladı bana. Öncelikle ben bu desteden şöyle bir e, hava alıyorum. Burada da atalar kartı ile bunu onayladı zaten. Sanki bu insan sizin aile büyüklerinizden biri, size karışan biri olabilir bu ayrıca. Hem erkek hem kadın olabilir. Kadınsa eğer özellikle size gerçekten iyiliğinizi düşünen ve sizi sevgiyle besleyen, bu, yani eğer böyle bir kadın varsa ailenizde sizi gerçekten seven bir kadın. Yani bu arkanızdan konuşan falan böyle hani sizin arkanızdan iş çeviren birisi değil. Bu aynı zamanda erkek de olabilir. Aile büyüğünden bir, yani erkek de olabilir aynı zamanda. Burada böyle gösteriyor. Ee, ve bu kişinin ciddi hayat tecrübesi olduğunu ve bu hayat tecrübelerinden çok artık ım, yükselerek çıkmış bir kişi olarak, yani bilge bir insan olarak veriyor bu insanı size. Yani e, burada böyle gerçekten bilge bir insan var. Yani öyle söyleyebilirim size. Burada yani hani acı çekmiş ve orada kalmış bir insan yok. Yani bu e, size çok öğütler veren bir insan da olabilir. Yani illa yaşlı olmak zorunda değil ama çok öğüt veren bir insan olabilir. Hayatta ciddi tecrübeler yaşamış bir insandan bahsediyor burada. Burada e, sanki bu insan hani şey dersiniz ya, ya yani öyle iyi bir insan olur ki ailenizde. Normalde aileniz eğer hani biraz e, yobaz bir kafadaysa öyle kafada bir insan olur ki siz dersiniz ya bu insan benim ailemden olamaz, yani o kadar iyi bir insan ki dersiniz. Yani bakış açısı çok farklı, size verdiği enerji çok farklı, sizi sürekli yükselten, hatta eğer aileniz hani tabiri caizse kötü bir aileyse, yani kötü demek istemiyorum ama siz onu anladınız.
E, böyle bir aile ise bu insan, sizi gözetleyen, stalklayan insan daha çok sizi yükseltiyor. Yani yükseltme isteğinde en azından. Yükseltiyor mu orayı siz daha iyi bilirsiniz ama yani sizin tamamen e, iyiliğinizi düşünen ve ailede tamamen böyle çok farklı, belki de kendinize benzettiğiniz tek insan olabilir bu ailede. Çok tam sizin kafanızda, sizin bakış açılarınızdan, sizin per- perspektifinden, per- perspektifinizden bakan bir insan olabilir. Yani bu insandan özellikle çok şifacı bir enerji alıyor olabilirsiniz. Size her açıda maddi manevi çok destek olan bir insan ve bu yüzden ben bu insanın gözetlediğini değil de daha çok eli sizin üstünüzde gibi hissediyorum. Çünkü bu kadar iyi niyetli bir insana gözetliyor diye hani gözetliyor demek istemiyorum açıkçası. Burada da stalk kartı verdi ama bu kart aynı zamanda bu insanın gerçekten çok aydın bir insan olduğunu söyler. Yani e, burada özellikle bu insan ile yaşamıyor olabilirsiniz. Yani bu insan uzakta olabilir. Belki sürekli telefonla konuştuğunuz bir anneanneniz ya da dedeniz falan olabilir. E, bu insan çok çok e, çözüm odaklı bir insan. Yani sanki bütün derdinizi anlattığınız bir insan olarak verdi burada. Yani böyle bir, ya da aile gibi gördüğünüz biri de olabilir ama büyük ihtimalle aileden. Çünkü şu kartı net olarak verdiği için yani büyük olasılıkla aileden birisi bu insan. Ama yine de dediğim gibi e, aile gibi gördüğünüz bir insan da olabilir. Burada böyle bir şey verdi. Başka detay veriyor mu? Yok, bu, bu deste açıkçası kısa ve net verdi. Öyle söyleyeyim. Evet, ben ikinci desteği, ametist taşını seçenlere geçiyorum. Birinci deste kısa ve öz verdi. Net verdiği için e, kartlar çok böyle <laughs> açıkçası entrika vermediği için biraz kısa sürdü. O yüzden ametist taşı, taşını seçenlere geçiyorum. Bakalım hangi gruptan olabilir? E, toprak grubu var burada. E, Boğa, Başak, Oğlak ama bunu biraz daha az etkili söyle, yani az olduğunu söyleyebilirim bu etkinin. En çok değnek, e, değnek enerjisi, ateş grubu yani Koç, Aslan, Yay burcu olabilir. Burada böyle bir kart verdi. Bakalım. Evet. Yani evet, burada ermiş kartını veriyor. Burç olarak çektim ama bana hiç öyle bir enerji vermedi açıkçası buradaki, e, yani burç olarak söylüyorum. Ben bu kartları evet birinci desteği izle-, izlemediyseniz söyleyeyim. Tarot, bu tarot kartlarını ben sadece burç olarak çektim. O yüzden bu kartları yorumlamıyorum. Bunları şöyle alayım. Bakalım. Oo, evet. Burada kalbinizi kıran bir insan çıktı gerçekten. Aa.
Evet, burada diyor ki size gerçekten umut vermiş, size gerçekten bir şeyler vaat etmiş, aynı bu kartta dediği gibi. Ama sizi bırakıp gitmiş bir insandan bahsediyor burada. Yani sanki kalbiniz öyle bir kırılmış ki ee, gerçekten dibi görmüşsünüz siz bu insanın size yaşattıklarından dolayı. Yani hatta aldatılmış bile olabilirsiniz. Yani bu insan sizi aldatmış bile olabilir ya da işte çok flörtöz bir insan olabilir bu. Ee, belki hiç sevgili olmadınız ama size çok belirsiz davrandı ve aynı anda sizinleyken başkalarıyla da flört edip onlara da umut vermiş olabilir. Burada böyle bir insan var maalesef. Ee, sizi stalklayan, sizi gözetleyen. Ee, şu anda aranızda fiziksel bir uzaklığın olduğu bir insan olabilir. Ama bakın yirmi iki yetmiş yedi kartların numarasına bakın. yirmi iki yetmiş yedi. Yani şöyle, bu insan ile karmik bir bağlantınız olabilir diye düşünüyorum. Ruhsal bağlantı da olabilir ama onu az olasılıkla veriyor. Evet, az olasılıkla verdi o bağlantıyı. Yani burada daha çok sanki karmik bir bağlantı hissediyorum ama tabii ki bu kişiyle aranızdaki bağlantıyı ben burada aranızda, yani bireysel açılım olmadığı için bu aranızda net olanları bilmeden söyleyemem. Hatta bilsem de çok net bir şekilde söylemeyi tercih etmem. Çünkü Allah'la sizin aranızdadır bu aranızdaki bağlantı. Ama burada kartlarda çıkanlara göre gerçekten canınızı yakmış bir insan ve karmik olarak gözüküyor. Müziğin sesini kısayım biraz. Yani karmik olabilir bu insan dediğim gibi. Ya sanki size sizin duygularınızdan biraz faydalanmış gibi gözüküyor. Yani siz onu aynı çocuk gibi, çocukluk, çocuk masumiyetinde belki ona değer verdiniz. Ama sizin canınızı o çok sıkmış, kalbinizi çok kırmış olarak gösteriyor burada. Ee, bu insanla toplulukta bir yerde tanışmış olabilirsiniz. Ya da çok yakın zamanda karşılaşmış ya da karşılaşacak olabilirsiniz. Belki sizi gerçekten kalabalıkta uzaktan da izleyecek olabilir ya da izliyor olabilir bu insan. Ya da aynı yerde çalışıyorsanız ya da aynı okula gidiyorsanız, e, okullar şu an gerçi tatil ama yani aynı, aynı yerde bulunduğunuz bir ortam varsa, yani sadece sosyal medyadan değil de bu ortamda da sizi uzaktan izlediğini söylüyor. Burada böyle bir şey var. E, siz gerçekten böyle çok masum bir şekilde değer vermişsiniz, sevmişsiniz onu. Ama gerçekten kişi kalbinizi kırmış. Burada böyle bir şey veriyor.
E, şöyle bir şey olabilir. Bu kişi e, belki eski sevgiliniz olabilir ama çok on-off yaşadığınız bir eski sevgiliniz olabilir. Yani bir gelip bir gidiyordur belki ya da sadece cinsellik için cinsellik yaşamaya geliyor olabilir. Geliyor olabilirdi. Söyleyemedim. Yani Türkçe biraz karmaşık bir dil ve ben e, bu gece arkadaşlarımlaydım, yabancı arkadaşlarımla ve bütün diller birbirine karıştı, öyle söyleyeyim. O yüzden kusura bakmayın. E, burada evet dediğim gibi bu insan bu arada çok anksiyete ya da O K B gibi hastalıkları olabil-, olan bir insan da olabilir bu arada. Eğer hani böyle bir detay, spesifik bir, de, bir detay var. Yani psikolojik rahatsızlığı özellikle e, takıntı anlamında, anksiyete anlamında rahatsız ya da stres yönetimini yapamayan bir insan olabilir. Burada böyle bir şey var. E, böyle bir insan, yani böyle bir detay verdi. Sizinle kurduğu bağ ama sağlam değil. Yani dediğim gibi bir gelip bir gidiyor olabilir bu insan. Böyle bir şey var. Bu dediğim gibi burada e, yazıyordu ya yirmi iki yetmiş yedi. Şöyle bir bağlantı olabilir. yirmi iki Temmuz, yirmi yedi Temmuz, sonra yirmi yedi Şubat. Yani bu sayıların getirdiği bir tarih ile bağlantısı olabilir. Yani bu desteği izleyen kişiler için söylüyorum. Bu tarihler sizin için önemli olabilir. Çünkü burada vurguluyor bu tarihi. Burada vermiş mi? Yok, burada vermemiş öyle bir sayı. Böyle. Ya da Şubat ayı ve Temmuz ayı ve bu ayların yirmi yedileri özellikle ve yirmi ikileri olabilir. Bu tarihler önemli sizin için. Ses için kusura bakmayın. Evet, böyle ikinci desteği ametist taşını seçenler. Şimdi sitrin taşını seçenlere geçiyorum. Bakalım bu insanın burçları neler? Net olarak terazi burcu olabilir bu insan. Ayrıyetten ee, kupa yani su grubu, yengeç balık iki, pardon yengeç balık ve akrep burcu grubu olabilir. E, hatta iki tane verdiği için bu kartlardan terazi, yani mesela hem güneşi hem yükseleni terazi olabilir. Hem güneşi hem ayı ya da işte Venüs, yani güneş, ay, yükselen ve Venüs, bunlardan ikisi terazi olabilir bu arada. Böyle bir detay verdi burada. Ya da yani su grubundan da olabilir ama burada yüksek orantıda terazi verdi. Ee, böyle bu kişinin burçları. Ama olmak zorunda değil bu arada. Yani bu özellikleri de taşıyor olabilir. Burada bu aynı zamanda çok adaletli bir insan olduğunu da gösterir. Dengede bir insan olduğunu da gösterir. Burada böyle kartlar verdi. Bakalım kimmiş bu insan. Bakın yine adalet kartını verdi. İlginç.
Şöyle, şu anda sizi stoklayan insan evli biri, bir insan olabilir. Yani bir şu anda hali hazırda bir ailesi ya da bir düzeni, illa evlilik demiyorum ama büyük oranda evli bir insan olabilir. Ve bu insan evli olduğu halde sizi stalkladığı için kendini kötü hissediyor olabilir. O hissi şu anda aldım. Evet. Ee, evli değilse de ailesiyle, anne yani ebeveynleriyle yaşıyor olabilir. Ya da birisiyle mesela o da arka, yani ev arkadaşı falan olabilir bu insanın. E, bu insan gerçekten adalete çok önem veren bir insan. Yani eşitliğe, adalete, özellikle bu kadar adalet vurgusu yaptığı için bu arada bu insanda kovalık da olabilir. Yani kova burcu etkileri de taşıyor olabilir bu insan. Sanki biraz aykırı bir insan olarak olarak geldi bana böyle e, spesifik spesifik bir detay ama e, böyle çok eylemlere katılan bir insan da olabilir. Yani böyle bir özgürlüğüne düşkün özellikle bu insan. Yani hem toplumsal hem de bireysel olarak özgürlü, özgürlükçü bir insan olarak veriyor burada. Ee, ama bu insanın biraz kendine güven sorunları olabilir bu arada ya da işte yani aslında bu çakra cesareti de simgeler ama cesaretle alakalı pek bir problemi olduğunu görmüyorum bu kadar özgürlükçü bir insanın. Ama biraz iç, çok çok içte derin derinde kendine güven problemi olabilir. Hatta bunu size açmış bile olabilir. Ee, burada böyle bir şey veriyor. Bu insan çok metanetli bir insan. İçime doğdu. Adı Metin olabilir bu arada. Gerçekten adı Metin olan birini tanıyorsanız ve ondan şüpheleniyorsanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü çok direkt bana Metin ismini verdi sanki melekler öyle. Ya da bilmiyorum, ailesinden ya da yakınlarından biri Metin olabilir. En yakın arkadaşının ismi Metin olabilir. Böyle bir şey olabilir. Ee, böyle verdi burada. Yani ama hmm, hepsi bir yana bu insan ruhsal olarak çok güçlü bir insan ve biraz dediğim gibi e, umursamaz tavırları olan bir insan da olabilir ve bundan dolayı gelgitler yaşıyor olabilir. Yani burada böyle bir şey var. Ama bu insan dediğim gibi yani o kadar güçlü bir insan ki her ne yaşarsa yaşasın bu insan hep yeniden doğuyor. Yani bu insan hiç asla umudunu kaybetmiyor. En umutsuz zamanlarında bile, öyle gözüktüğünde bile e, sabrediyor bu insan. Çok sabırlı bir insan ve oradan bir şekilde çıkıyor. Bu biraz ben gibi. <laughs> Yani bunu benim için izleyen biri varsa ve bu desteği seçtiyse <laughs> evet yani ben gerçi kimseyi stoklamam da. Yani onları biraz geride bıraktım. Ee, Evet, burada böyle bir şey var. Burada ayrıca deniz kenarında yaşayan bir insan olabilir. Denizi olan bir şehirde yaşıyor olabilir. Ama ayrıyeten de e, dağlık bir alanda da yaşıyor olabilir. Ya da dağ, dağlık yerlere gitmeyi seviyor olabilir bu insan. Ya da su kenarlarına gitmeyi çok seviyor olabilir bu insan. Ya da bu açılım zamansız zamana niyet ederek ben bu kartları çektim. E, ne zaman izliyorsanız bu insan şu anda deniz kenarında bir yerde kafa dinlemeye de gitmiş olabilir. Kampa da gitmiş olabilir. Bakın dağ verdiği için burada. Ee, biraz sanki doğayı seviyor bu insan. Böyle bir detayı var bu insanda. Ve maddi olarak da gücü yerinde olan bir insan olabilir. Ya da bu insanda şöyle bir detay olabilir. Çok şanslı olabilir. Çok kısmetli, nasipli yani bu insan belki de. Çok şanslı ve nasipli bir insan. Hani kimimiz dünyaya öyle geliriz ya gerçekten bazılarımız. Hani ee, çok bolluk içindedir. Çok şanslıdır. Bir ister, iki gelir. Nasiplidir. Hani ballıdır <laughs> deriz ya biz buna toplumda. Böyle böyle bir insan olabilir. Ve bu insan sizden uzakta yaşıyor olabilir. Belki de internetten tanıştığınız bir insandı bu. Ee, internetten tanıştınız ve şimdi sizin ülkenize, şehrinize gelecek olabilir. Ee, şöyle bir şey var. İlk etapta verdiğim evli olabilir demiştim ya. Bu insanın çocuğu da olabilir. Ee, böyle bir detay da var. Evet, bu insan seyahat etmeyi çok seviyor yalnız. Bir de şöyle bir detay var. Bu insanın kendine özel teknesi ya da yatı olabilir. Yani böyle bir insan olabilir. Dediğim gibi maddi olarak sıkıntısı olmadığı için böyle bir şey olabilir. Ya da gemide çalışıyor olabilir. Kaptan gibi ya da başka türlü. Ya da uçakta da çalışıyor olabilir böyle e, kabin memuru gibi, hostes gibi olabilir. Ama burada da büyük ölçüde erkek sizi stalklayan kişi. Burada böyle bir şey verdi. Evet. Üçüncü destenin açılımı da böyleydi. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Ee, izlenmeler arttığı için e, açıklamalarda yani istatistiklere de baktığımda açıklamalı, açıklama kısmına yazmamın yetmediğini fark ettim. O yüzden size tekrar hatırlatmak istiyorum. E, alma verme dengesi için abone olursanız çok sevinirim. Hepinize tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.